Şimdi dikkat edersen, yeniden okursan o söylediği şeyleri altında sohbet yok.
Hmm.
Bak yeniden oku, dikkat et.
Evet. Okuyayım hocam.
Evet.
Çocuğa hata yaptığında nasıl davranılmalı? Dövsen olmuyor, kızsan olmuyor, hoşgörülü davransan olmuyor demek.
Bak dikkat edersen, hoşgörü derken yani diyorsun ki hata yaptın, farkındayım ama sesimi çıkarmayacağım. Bu çok öfkelenecek bir durum. <laughs> Abi ciddiye alınmadığını hissediyor çocuk.
Daha güzelini yapayım o zaman diyor, değil mi hocam? Yani daha kızabileceğiniz şöyle hoş bir şey yapayım da.
Evet. Evet. Bir karikatür e, hatırlıyorum. E, işte tişört alıyor. E, hoşuna gidiyor, alıyor. Ve satışçıya diyor ki bunu geri verebilir miyim diyor. Hoşuna gitmedi mi diyor. Yok diyor, eve götüreceğim. Annem babam severse geri getireceğim diyor.
E tabii hocam.
Onlarla bir mücadele içine girmesi lazım.
Aynen öyle.
Şimdi Polat, çok hassas dengeler var.
Aynen öyle.
Hı hı. Bir kere anne baba neyin farkında olması lazım? Anne baba ve ailenin büyükleri. Hı hı. Bu amca olur, dayı olur, hı hı. abi olur, abla olur. O ergen çocuğa baktığın zaman şunun farkında olması lazım ki bu çok önemli bir dönem ve bu ergen kolay bir yaşam geçirmiyor.
Bu herhalde kilit değil mi hocam?
Izdırap içinde. Bu kilit ve bunun sevilmesi lazım ama çaktırmadan <laughs> ciddiye alınarak sevilmesi.
Ya ciddiye alınarak sev, yapmacık olmayacak diyorsun.
Yapmacık katiyen olmayacak.
Ya yani işte bu bir ergen, ah canım benim falan filan, öyle bir durum yok.
Yok. Ciddiye alacaksın ve yaşamın ciddiye aldığı gibi ciddiye alacaksın.
Anladım.
Hmm. Ama şunu bilecek ki sen ne olursan ol, ben senin yaşamındayım.
Anladım.
Ne söylersen söyle, ben senin yaşamındayım. Ve ben söylenmesi gerekenleri söylerim, yapılması gerekenleri yaparım. Kavgamızı yaparız ama hiçbir zaman ben senin yaşamından çıkmam. O tavır içerisinde olması.